Herkese merhabalar arkadaşlar. on yedi bin beş yüzlük harika bir kasayla en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza bine bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle dört binle aksın bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Girişimiz kolay, çıkışımız kolay olsun. Bakalım ilk satın almaya güzel bir komboları bir de bin x'ler yakalar mıyız? Güzel bir giriş. Bol kombolu, bol çarpanlı bin x'li. Hadi be aslan parçası, çalıştır şu güzel ekranı. Ver erikleri. Çak bir çarpan daha karpuzlarla. Morlarla bir çarpan daha yok mu? Abi önce morları versene. yüz yirmi beş çarpan. Elmalar, morlar. Hadi bakalım morlar bu kez gelir mi? Yine yok. Sınırda kalan morlar. elli çarpan var. Devam ettirir mi? Hadi be Bonanza, burayı çalıştır lan. Çalıştırsana lan. Muz, üzüm, erik ve en basit verdiğim meyveleri sınırda bırakıyorsun. Dostlar buradan istediğimiz, beklediğimiz güzel ödeme gelmedi. Bir kez daha deneyeceğim. Bazen oyun dolu boş yapabiliyor. Bakalım dolu tarafını bu kez yakalar mıyız? Arkadaşlar güvenli oynadığım yerleri de yorumlara bırakacağım. Bir de kanallarımıza abone olur, bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Haydi bakalım Bonanza, yeşilleri versene. bin x'e bakar mısın? Maalesef kaçtı. İlk bin x'imizi maalesef kaçırdık. Bakalım spin bitmeden bir bin x daha yakalar mıyız? Artı beş bin x. Hadi Bonanza artı beş bin x lan, buraya atacaksın buraya. En azından boşa gitmezdi, on bin alırdık. Harbi şerefin yok. iki mor. Dostlar bir kez daha deneyeceğim. Bir kez daha deneyeceğim. bin x'i maalesef kaçırdık. Bakalım bu kez yakalar mıyız? Kaçan ekranlara bakar mısın? iki şeker. Her ekranda iki şeker.
Bu kez olsun. Bir üzüm verse bakar mısın? Combo devam edecek. Belki bin x gelecek. yüz x geliyormuş. Son spin sürprizi. Hadi Bonanza, son spin sürprizi yapar mısın lan? Ver şu kalpleri lan. Kalpleri ver önce, kalpleri. Elmalar, karpuzlar, bir de kalpler. Maalesef buradan da istediğimizi alamadık dostlar. Şöyle altı bin deneyeceğim. Bakalım Bonanza'nın açık beti burası mı? Oldukça boş yaparak başladı. dört kaldı. Lan hadi be, yüz elli x lan. yüz elli x, iki yüz elli x. Çalıştır lan abi, çalıştırsana lan. Lan üzüm vereceksin, maviler morlara kadar gidecek. Yapma be Bonanza. Aynı ekrana iki tane yüz x artı beş de gelir mi? Çarpan gelir mi? Bonanza artı beş geldi. Bir çarpan daha var mı? Artı beş de kesti. Haydi bakalım Bonanza, şu artı beş bin x'i de beraberinde getirsin artık. Gel güzel bir çarpan. yirmi çarpan geliyor, yirmi. Hadi lan, bu kez olur mu be? elli yetmez lan, elli yetmez be. otuz dört katı be. Ah Bonanza, ne demeli sana. Boş attın bin x oraya atsaydın ya. Ver elma. Harbi şerefin yok. Harbi şerefin yok. Bir kez daha dört bin dostlar, bir kez daha. Bakalım burada kasamızı toparlar. Bir de katlar mıyız? O sarı bin x'i yakalar mıyız bu kez? Hadi bakalım artı beş yine. Bakalım bin x'i getirecek mi? Son dönemlerde olduğu gibi. yüz çarpan lan, yüz çarpan bari burayı çalıştır lan. Bakar mısın abi kaçan ekranlara? bir artı beş daha. Kazanç vermeyeceksen şu artı beşleri verme be. Bakar mısın abi, bir artı beş daha şeker komasına soktu ama kazanç vermiyor. Beklediğimize değer mi be Bonanza? Beklediğimize değer mi be Bonanza? Çak lan şu bin x'ini de. Şu bin x'ini çakar mısın mavilerle birlikte? Lan maviler gelsin, bin x gelsin, Bonanza çarpanı büyüt gel lan. Lan tam yeri ve zamanı çaksan artık namussuz. kırk dört katı lan.
Harbi şerefin yok lan senin. Harbi şerefin yok lan. Bura bile olur lan. Şak lan, bura bile olur lan. yirmi atıyor yirmi. Şimdi de boş yapıyor, bakar mısın? bir artı beş daha mı gelecek? Abi inanılmaz ya. yirmi beş free spin oynadık. Verdiği ödemeye bakar mısın? İnanılmaz bir şey. Bir kez daha altı bin dostlar, altı bin. Bahisi bile vermeden gönderdi. Bakalım sonlardan çevirecek bonanza bize. Abi şu iki şeker maalesef kombonun devam etmesine müsaade etmiyor. Hadi lan abi, bir bin x daha kaçtı be. Şaka mı bu? bir bin x daha kaçtı be. Onca güzel kat yakaladık. Atsan oralara lan. Namussuz, atsan oralara. Hadi be, orası burası olsun artık. Gel lan, gel artık şu bin x'ini lan. Alıp gidelim artık be. Buraya atacağım, buraya. Yine kırk dört katı kırk beş çarpan be. Harbi şerefin yok lan senin. Bari buraları çalıştır. Bari buraları çalıştır. Üzümleri ver, elmaları ver, elmaları ver, elmaları. Erikler patlamış, erik atıyor. Elma atacaksın, elma. Son spin sürprizi yapar mı? bir bin x çakar mı? Hadi lan bonanza, boş yaptı. otuz katını boş yaptı. Uf, İnanılmaz bir şey abi, inanılmaz. Bir kez daha dört bin deneyeceğim dostlar. Ice'ın altında kalırsa kasayı basacağız. Yapacak bir şey kalmadı. Onca güzel katlara maalesef bin x'i yakalayamadık. Kim abi? Yok.
Lan en azından bahis dedik be Bonanza. İnanılmaz bir şey abi. Şaka gibi ya. beş bin dostlar, beş bin. All in. Kasayı bastık. Bakalım Bonanza buradan çevirecek mi bizi? Çalıştır burayı. Ver üzüm, yeşil karpuz, mavi gelir mi? Hala boş yapıyor. Harbi şerefin yok lan senin. Dostlar kalan kasayla farm yapacağım. Bakalım dört şeker ile çevirecek mi Bonanza bize? Haydi bakalım Bonanza. dört şeker dört lollipop. Şöyle on binden çevir gelsin bakalım. Bahisi ayarladık. Devam ki. Bakalım dört şeker ile çevirecek mi bizi? Şu güzel betten çevirir misin bizi? Combo güzel. Bir de dört şeker.
üç şekeri gördük. Hadi lan bir kez daha üç şeker be. Çık sana şu kombolara lan. Hadi lan bir şeker daha gelir mi? İnanılmaz bir şey abi. Bir şeker daha atmadı, bir şeker daha. Şöyle son kurşunu attık dostlar. Maalesef olmayınca olmuyor arkadaşlar. Kazanma kadar kaybetmek de var bu oyunda. Kazançlarımıza sayarız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.